Merhabalar. Bu videomuzda Logo İşbaşı uygulamasında toptan satış faturası ve perakende satış faturası nasıl kesilir bundan bahsediyor olacağız. İşlemimizi gerçekleştirirken de e, kısa yolundan da bahsedip daha hızlı fatura kesmenizi e, sağlamaya çalışacağız. E, örnek yaparak bu konuyu pekiştirelim. E, Logo İşbaşı'nın ana ekranı üzerinde sol tarafta satışlar diyoruz. Satışlar dedikten sonra karşımıza gelen pencere üzerinde yeni satış e, butonumuza tıklayıp toptan satış faturamızı ve perakende satış faturamızı seçimiyle beraber faturamızı oluşturabiliyoruz. E, burada menü üzerinde görüleceği üzere K D V hariç ve dahil e, bilgisi zaten yer alıyor. E, bir toptan satış faturası keselim. Toptan satış faturasını seçtiğimde karşımıza gelen e, pencerede matbu fatura formunu e, ile benzerlik gösteren bir sayfa karşımıza açılıyor. Buradan firma ünvanı, adı, soyadı alanında daha önce eklemiş olduğumuz carilerden bir tanesini seçiyoruz. Kolay E R P carimizi seçtim şu anda. Ee, içerisinde tanımlı i adres bilgileriyle beraber görüldüğü üzere geldi. Burada ver kimlik numaramı da ben şu an Önder bir şey yazacağım. Ee, giriş yapıp e, burada fatura e, tarih, sevk adresi, vade tarihi, fatura numarası gibi alanlarla beraber e, istersen başlık bilgilerini düzenleyebiliyorum. E, alt satır bölümüne geldiğimde faturanın satırlarını, yani malzeme veya hizmetle alakalı seçeceğim bölümleri belirtmek durumundayım. Şu an burada e, daha önce eklemiş olduğum e, malzemelerimden bilgisayar malzememi seçiyorum e, ve miktar, birim fiyat e, girerek buradan e, toplam rakamlarıma ulaşabiliyorum. Şu an e, görüldüğü gibi iki bin beş yüz kırk ikilik bir satış fiyatım geldi ama bu benim daha önce tanımlamış olduğum e, malzeme kartımın içerisindeki tanımlı e, fiyattan geldi. E, farklı bir malzeme yine giriş yapalım. Bir masa e, malzemem varmış. Bunu da ekledim. Burada istersem fiyat bilgilerini kendime göre revize edebilirim. Oran bilgilerini değiştirebilirim. E, ve faturamdaki e, istemiş olduğum rakamlara göre düzeltme yapabilirim. Satırlarda indirim de görüldüğü gibi sağlayabiliyorsunuz. yüz liralık malzeme yüzde onluk bir indirim yaptığımda toplam rakamın doksan T L'ye düştüğünü görmeniz gibi. Burada e, tutarlar e, genel toplam alanında oluştu ve bu oluşmayla birlikte K D V rakamı da ilgili satır toplam tutarlarının üzerine ekstra olarak yansıtıldı. Yukarıdaki satırlarımın toplam rakamlarına ek olarak e, K D V rakamı da malzemelerimden geldi ve üç bin yüz altı virgül yirmi gibi şu anki örneğimizden yola çıkarak e, tamamen Rastgele seçilen rakamlar e, faturamızı oluşturmuş olduk. Ve buradan kaydet dediğinizde, düzeltiyorum. Kaydet dediğimizde biraz önce görüldüğü gibi ben e, rastgele ver kimlik numarası yazmıştım ama hane sayısına dikkat etmediğim için bir uyarı da aldık. Bunu da görmüş olduk. E, buradan fatura girişimizi yaparak e, gerekli kaydetmeyi sağlamış olduk. Burada satışlar menüsü içerisinde artık Kolay E R P'ye kesmiş olduğum faturamın tutarı ve içeriğiyle ilgili görüntülemeyi gerçekleştirebilirsiniz. Bu kadar basit. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.